Genel olarak Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'ndan ziyade ittifaklara bakış açısı mı biraz sorunluydu, daha mı mesafeliydi? Çok kısaca aslında onu kastettim başından beri.
Onu da söyleyeyim. Bakın, bunlar partilerin kendi tercihleridir. Peki Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Onu söyledim biraz önce. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulmamız gerekiyor. Nasıl kurtulacağımızı altılı masa denedi bunu. Denerken de çeşitli hatalar yaptılar. Az veya çok, herkesin az veya çok hatası vardı orada. Bunun içerisindeydim yirmi üç ay boyunca günlük tuttum ben. Bu günlüklerimi de bir zaman sonra açıklayacağım. Ve burada herkesin neler konuştuklarını, neler yaptıklarını çok iyi bilen bir kişiyim ben. O nedenle burada hem bir yandan Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının gücünü hesaba katamadılar, hem de egemen güçlerin Türkiye üzerindeki hesaplarını hesaba katamadılar. Bunu hesaba katmaları gerekiyordu. Çünkü bu tecrübeyle oluşur. Tecrübeniz olmazsa, siyasi geçmişiniz olmazsa ve tecrübeniz olmazsa bu konularda yanılırsın. Bugün Özgür Özel Bey ve arkadaşlarının bir tercihi oldu. Ne dediler? Biz otuz bir Mart'ta bir seçim kazandık dediler. O seçim kazanmak onlara büyük bir özgüven getirdi ve büyük de bir imkan, alan, saha açtı. Ve bununla ilgili olarak da dediler ki biz kendimiz yürüyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yürüyeceğiz ve Türkiye'nin problemlerini dile getireceğiz. Erdoğan'ın yapamadığı şeyler nedeniyle ekonomide, hukukta veyahut da eğitimde, kültürel hayatta, sosyal hayatta, dış politikada bundan rahatsız olan, şekvacı olan kitleler de bize oy verecek. Böyle değerlendirdiler. Ama gelinen noktada öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Çünkü bu bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde iki kişi yarışacak, üç kişi yarışacak. Daha doğrusu iki kişi yarışacak. Bunu göreceğiz. Belediyelerde de böyle oldu. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde iki parti yarıştı. AK Parti ile C H P yarıştı. Çok nadir Güneydoğu Anadolu'da sekiz dokuz ilde Adalet ve Kalkınma Partisi ile DEM Partisi yarıştı. Çok nadir üç partinin yarıştığı yerler oldu. Şimdi burada da biz e, bugünkü ortamda Cumhuriyet Halk Partisi bu yolla devam ederse biz bir üçüncü yolu oluşturmak mecburiyetindeyiz. Üçüncü yol. Bu üçüncü yol belli. Kimler burada? Yeniden Refah, Yeni Yol, Milliyetçi Partiler. Parlamentoda temsil edilen veya temsil edilmeyen milliyetçi partiler. Ben açık ve net söylüyorum. Bunların iç işlerine karışmak gibi değil. Ben bir tavsiyemi söylüyorum veyahut da bir kanaatimi arz ediyorum burada. Bir e, kendi düşüncelerimi arz ediyorum size. Diyorum ki burada,
Selçuk Bey, çok özür dilerim. Yeniden Refah dediniz. Şöyle bir kulis tam da bu sabah çok konuşuluyordu. Gelecek Partisi yeniden Refah'la ittifak mı kuracak diye. Sanki onun sinyalini mi verdiniz? Doğru mu anladım?
şimdi sadece Gelecek Partisi değil, burada muhafazakar diye tanımlanan, yani halkın tanımladığı partiler var. Milliyetçi diye tanımladıkları partiler var. Bu partilerin birlikte bir ittifak yapmaları, Türkiye'de parlamentoda en aşağı yüz milletvekiliyle parlamento olmaları gerekiyor. Aksi takdirde on beş vekille yirmi vekille olduğunuz zaman bunları zaten transfer edecek. Gelecek dönem böyle bir hata yapıldığı takdirde o parlamentoya gelen diğer partilerin on vekili, beş vekili, yedi vekili bunlar transfer edilecek. Zaten Türkiye dört partiye doğru gidiyor. bir AK Parti, iki C H P, bir, DEM Parti biraz, biraz M H P. Buradan bu şekilde tasfiye etmek istiyorlar ve bu da daha sonra da iki partili hayata doğru gidecek. Yani bir C H P'nin olduğu, bir de AK Parti'nin olduğu bir iklime doğru evir-, evirmek istiyorlar. Bunu yapmak istiyorlar. Buna karşı bizim bir üçüncü yolu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Cumhurbaşkanlığında da kazanacak aday aslında daha doğru düşüncem şuydu. Ben bunu geçenlerde televizyonlarda dile getirdim ve bazı genel başkanlarla da konuştum. Birleşik, bütünleşik bir e, muhalefet. Nedir bu? Birleşik Demokrasi Cephesi. Keşke partiler parti kimliklerini kenara koyup beş parti, C H P, İYİ Parti, Zafer, Yeni Yol ve Yeniden Refah Partisi beraberce seçime girmenin, Birleşik Demokrasi Cephesi diyerek bir seçime girmenin ortak bir aday çıkararak bu dönemde özellikle bir yandan dış güçlerin Türkiye üzerindeki operasyonlarına, ameliyatlarına dur demek, bir diğer yandan da parlamentoya en aşağı üç yüz bir ile gelmek, en çok da dört yüz ile gelip bir hesap sorabilecek, Yüce Divan'a gönderebilecek bir iklime kavuşabilmek. Ben